Bir zamanlar, yemyeşil ormanların kenarında, neşeli ve merak dolu iki kardeş yaşardı. Araz Mirza ve Asya Firuza, her gün doğada vakit geçirmeyi çok severlerdi. Araz, futbol oynamaya bayılırdı. Ayakkabılarının ucuyla her bulduğu şeyi top gibi yuvarlardı. Asya ise küçük uğur böceklerini çok sever. Her gördüğü uğur böceğini dikkatlice incelerdi. Bir sabah, Araz ve Asya, doğanın içinde yeni bir maceraya atılmak için ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladılar. Araz yanında futbol topunu da getirmişti. Çünkü doğada futbol oynamanın hayalini kuruyordu. Asya ise, her zamanki gibi uğur böceklerini aramaya koyulmuştu. Yol boyunca çiçeklerin arasından geçerken, aniden gökyüzünde kocaman bir uğur böceği gördüler. Bu, sıradan bir uğur böceği değildi. Kanatları parıl parıl parlıyor ve her adımında minik yıldızlar saçılıyordu. Araz, bu ne kadar büyük bir uğur böceği. Asya, bak bu senin uğur böceği hayalinden bile büyük, dedi. Asya, hayranlıkla uğur böceğini izlerken, uğur böceği onlara doğru uçtu ve tatlı bir sesle konuşmaya başladı. Merhaba çocuklar. Ben doğanın koruyucusu Uğur Böceğiyim. Sizleri uzun zamandır izliyorum ve doğayı sevmenizi çok beğeniyorum. Bugün size doğanın sihirli gücünü göstermek istiyorum. Araz ve Asya, gözlerini parıldatarak birbirlerine baktılar. Araz heyecanla sordu. Ne yapmamız gerekiyor? Uğur böceği güldü ve kanatlarını çırparak bir top şeklinde parlayan bir ışık topu oluşturdu. Bu, sihirli bir futbol topu dedi. Ama bu top, sadece doğanın seslerine ve hareketlerine duyarlıdır. Eğer doğayla uyum içinde oynarsanız, top size yardımcı olacak. Araz, bu sihirli topu görünce çok heyecanlandı. Harika! Asya, hemen futbol oynamaya başlayalım, dedi. Asya da topun sihirli olmasından büyülenmişti ve kabul etti. Uğur böceği onları büyük bir çayıra yönlendirdi. Çimenler yemyeşil, gökyüzü masmavi ve her yerden kuş sesleri geliyordu. Araz topa vurduğunda, top aniden çiçeklerin etrafında dönmeye başladı ve havada ışık saçtı. Sanki top, doğanın ritmiyle hareket ediyordu. Asya, bu inanılmaz. Araz, doğayla uyum içinde olduğumuzda her şey sihirli bir hal alıyor, Dedi. Araz ve Asya, ormanın içinde sihirli futbol maçına devam ederken, doğanın tüm sakinleri de onları izlemeye geldi. Ağacın dallarında sincaplar, yerde kaplumbağalar, gökyüzünde kuşlar onları seyrediyordu. Her vuruşta top farklı bir çiçeğin etrafında dolanıyor. Kelebeklerle dans ediyordu. Bir ara Araz topa çok güçlü bir vuruş yaptı ve top gökyüzüne doğru yükseldi. Ama top düşmek yerine, aniden büyük bir ağaçtan sevimli bir baykuşun önünde durdu. Baykuş, topu kanatlarıyla geri yolladı ve doğayla uyumlu olursanız, doğa da size yardım eder dedi. Asya, baykuşa bakarak, bu doğru. Doğa, bizimle işbirliği içinde olduğunda her şey çok daha eğlenceli ve anlamlı oluyor dedi. Araz, futbol oynarken doğanın gücünü daha iyi anlamıştı. Asya ise uğur böcekleriyle olan bağını daha da güçlendirmişti. O gün, sihirli top sayesinde doğanın sadece keşfedilecek bir yer değil, aynı zamanda insanlarla işbirliği yapabilen canlı bir varlık olduğunu öğrendiler. Maçın sonunda, Uğur böceği tekrar yanlarına geldi ve bugün harika bir iş çıkardınız çocuklar. Doğayla uyum içinde olmayı öğrendiniz. Bu topu size hatıra olarak bırakıyorum. Ne zaman doğada oynamak isterseniz, bu top size yol gösterecek dedi. Araz ve Asya, sihirli topu yanlarına alarak eve döndüler. O günden sonra her fırsatta ormana gidip doğanın içinde futbol oynamaya devam ettiler. Artık her futbol maçı onlar için sadece bir oyun değil, aynı zamanda doğayla bağ kurmanın bir yoluydu. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İsme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.